Bence gerçekten number one Fethiye'de bir numara. Çok seri ilerliyor. O konuda çok memnunuz. Konforu diğer kullandığımıza göre daha konforlu oldu. Zaten o yüzden bir üste yükseltmek istedik.
Zaten üçüncü motor artık. İyi bir hizmet olmasa üçüncüsü olmazdı.
Adres belli. Gelip görebilirsiniz. Ali Bey'le tanışabilirsiniz. Kesinlikle güven duyarsınız.
Ne kadar oldu? Bir 15-20 gün oldu mu motorla?
Vallahi sanki benimle beraber bütünleşti.
Takribi olarak evet.
Tarihi bile hatırlamıyorum çünkü sürekli kullanıyorum.
Neden sizi tercih ettik? Bir kere motor hepsine göre çok oturaklı ve düzgün duruyor. İkincisi, siz bütün satıcılar arasında Fethiye'deki bence number one sizsiniz.
<laughs> Eyvallah.
Her şeyi siz birebir en ufak detayına kadar biliyorsunuz, açıklıyorsunuz. Müşteriyle birebir çok yakın ilgileniyorsunuz. O güzel bir bağ kuruyor insan müşteriyle şey arasında. Artık böyle müşteri gibi olmuyoruz. Artık arkadaş gibi oluyoruz.
Kullanan bilir bunu, yaşayan bilir.
Evet.
Gelip yaşasınlar yani biz çok memnunuz. Çocuklarla beraber biniyoruz. 2 haftayı geçti. Hiçbir sıkıntımız yok. Trafikte çok güzel, çok rahat, eğlenceli bir şekilde gidiyoruz.
Fethiye'de de zaten birkaç yere daha dedim ya dün de size işte gitmiştik. Ne sattıklarını bilmiyorlar. Şuradaki yandaki kolu el freni diye söylediler. Hani arkalar kampana fren diye söylediler. Disk fren olduğunu ben sizden öğrendim.
Evet.
Bagaj kısmı.
Bagaj kısmının nereden açılacağını bilmiyor. Anahtarla sokup açılacağını ben söyledim.
Şimdi ben araç kullanıyordum ama çok zorlanıyordum Fethiye trafiğinde. Hem işte park yeri bulmak hem trafiğin sıkıntısı falan filan. Özellikle yaz günleri. Şimdi bir kere o stresi hayatımdan sildi. Çok rahat, her yere istediğim gibi, istediğim rahatlıkta, istediğim saatte git, gel, çık, gir, çık. Çok rahatım o konuda. İkincisi çok konforlu.
Küçük bir motor testi yap. Ben 90 kilo civarındayım. Hakan abi de 100,
101 kilo.
101 tarttık, tarttık akşam 101.
101 mi? Tarttık mı? Hatice ablam atana rahmet teşekkür ederim.
101.
100 kabul ediyoruz. Onu kırmıyoruz.
Aynen.
190. Hatice ablam da 70'i çok
Elbise.
70.
kibarca söyledi. Bayanlar söylemez normalde.
70.
Zaten
260 kiloyla nereye çıktık?
birinci Karagözler'deki yokuşa çıktı.
O Aşıklar Tepesi'ne çıkılan
Zaten
Giden yokuş, evet.
en dik yokuştan, evleri de orada zaten.
en dik yokuş. Evet.
Orayı beraber 260 kilogramla çıktık ve sonra zaten motoru almışlardı bana güvenerek.
Evet.
Doğru mu?
Tabii kesinlikle.
Aldık sonra deneme testi.
Önce motoru aldık.
Evet.
Sonra dediler hadi bir gidelim bir görelim. Ben dedim beraber gidelim. Number One Motor Fethiye Şubesi'nden herkese selamlar. Tasarımıyla göz kamaştıran akülü motorların, faytonların nirvanası karşınızda. 72 volt 42 amper batarya ile 2800 watt dual motor gücüne sahip 6 akülü motorumuz 45 ila 70 km arasında menzil sağlar ve 35 km hız yapar. Takviye kolu sayesinde sizleri en dik yokuşlarda bile yarı yolda bırakmaz. Full LED aydınlatma ile gece gündüz maksimum görüş seviyesi sağlar. Koltuk altı, kilitli bagaj ve geniş konsol cepleri ile konforlu kullanım sağlar. Ön temperli camı, ön kapalı granajı ve orijinal yan brandaları sayesinde her türlü hava koşulunda kullanıma uygun. Geri görüş kamerası, MP3 çalar, Bluetooth, radyo ile keyifli sürüşler sizlerle.
Cam sileceği ve cam suyu sayesinde zorlu hava koşullarında konforlu kullanım imkanı sağlar. Park problemi yaşatmayan, motorlu taşıtlar vergisi ve trafik sigortasından muaf, B sınıfı ehliyetle kullanılabilen, adınıza kayıtlı, plakalı, ruhsatlı akülü motorumuz Number One Motor'da sizleri bekliyor. Number One Motor, akülü motorda bir numara.